Arkadaşlar fakirlikten ağzım kokuyor artık. Bakın bu arabayı da gittim patronumdan çaldım resmen. Patronuma dedim ki bir gün boyunca bana lazım sadece dedim. Bu da bizim şirket arabamız. Valla benim patronum da herhalde fakirlikten gidemiyor, yürüyemiyor. Ama arkadaşlar bugün bu fakirliğe burada son veriyorum ulan. Bugün arkadaşlar dolandıracağım. Adem ve Ahmet'i dolandırıp onların parasına konacağım. Onlar çünkü illegal şeyler yapıyor arkadaşlar. Çok başarılılar bu konuda. Bu da benim bu arada iş üniformam arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben de ufakta illegal işler yapmaya çalışmıştım. Ama olmuyor, olmuyor. O yüzden aklıma şeytanın bile gelemeyeceği bir dolandırıcılık fikri geldi arkadaşlar. Şöyle hemen bir gidelim. Şimdi burayı bir tane arkadaşım bana söyledi. Ve burada arkadaşlar bir tane maden varmış. Bir dakika şöyle bir gidelim. İnşallah vallahi arabaya bir şey olmaz. Vallahi patronum beni çiğ çiğ yer, yemin ederim. Çiğner yutar böyle. Dikkat edelim. Şöyle suya birazcık gireceğiz ama şöyle tampon sürtmeden. Allah, arkası biraz sürttü de bir şey olmaz inşallah. Şimdi şuradan gitmemiz lazım arkadaşlar. Bakın burada gizli bir maden varmış. Cevher var ya burada. Böyle gizli bir cevher. Ama aslında arkadaşlar bu madende hiçbir şey yok. Yani ben Adem ve Ahmet'e öyle bir anlatacağım ki işte burada maden var, yok şöyle değerli madenler var, yok buraya kilit vurmuşlar falan diyeceğim ve onlardan para alacağım arkadaşlar. Bu madeni yerini söyleme karşılığında, onları buraya getirme karşılığında. Bu enayiler de bana verecek parayı arkadaşlar. Çünkü Adem ve Ahmet tanıyorum az buz. Allah Allah, ağaca vurdum. İnşallah bir şey olmamıştır. Tamam, hiçbir şey yok. Sapasağlam araba. Ve arkadaşlar işte madenimiz burada. Bakın şuraya bakın. Şöyle hemen bir göstermek istiyorum size. Şuraya bakın. Bak bak bak, buranın girişi kapalı. Aa, burada bir oyuncak var. Şu oyuncağı da alayım da satarım valla. Şimdi hemen buranın fotoğrafını çekeceğim arkadaşlar. Şöyle güzel bir fotoğrafını çekmek istiyorum. Hop, şöyle buranın fotoğrafını çekeceğim. Daha sonra bunlar işimize yarayacak arkadaşlar. Çünkü Adem falan şüpheleyici davranabilirler. Belki derler yani ne oluyor hani bunlar, bu Emirhan bizi dolandırıyor mu diye. Ondan şöyle kendimi de çekeyim. Şöyle güzel de poz vereyim. Poz yok mu ya? Poz vermek istiyorum. Şöyle peynir. Vallahi çektik. Çok güzel, harika. Bir de şöyle uzaktan çekeyim birazcık arkadaşlar. Ha, uzaktan şöyle zoomlayıp çekelim arkadaşlar. Ha tamam. Burası bu arada birisinin mülkü herhalde. Yani izinsiz buraya giremiyoruz ama olsun, yapacak bir şey yok. Ben paramı alırım, yoluma bakarım vallahi arkadaşlar. Neyse hadi şehre gidelim. Şu an şehirden bayağı bir uzaktayız. Adem ve Ahmet'in yanına gideceğiz arkadaşlar ve onları trollemeye başlayacağız. Vallahi çok pis dolandıracağız yemin ederim ama yapacak hiçbir şey yok. Vallahi arkadaşlar yani bizim de bir şekilde köşeyi dönmemiz lazım. Adem Ahmet ne güzel vallahi dolandırıcılık yapa yapa adamlar köşeyi döndüler. Hep onlar mı dolandıracak lan? Bir, bir kere de ben dolandırayım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle yavaş yavaş gidelim de vallahi patronumun arabası sonuçta. Bir şey olursa ayva yeriz yemin ediyorum. Patronuma ben ne derim oğlum, beni öldürür lan. Çiğner böyle yutmaz beni, tükürür ya beni çiğneyip. Neyse hadi şehre gidelim vallahi hızlıca. Arkadaşlar patronumun arabasını sağ salim teslim ettim ve şu anda şehirdeyim. Şimdi arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz minibüsü araklayacağım. Vallahi yapacak bir şey yok. İnşallah bana sataşmazlar.
<clears throat> Selamun aleyküm abi. Ee, abiler selamun aleyküm. İnşallah bir şey olmaz vallahi arkadaşlar. Çok da tekin bir yere benzemiyor. Abi <clears throat> ben şey ya, şuradaki minibüsü alacağım. Şunu. Tamam mı abi? Bak ödünç alsam olur mu? Sana zahmet. Olur mu abi? Bir minibüs alsam. Abi sen de çok yakışıklıymışsın ha maşallah. Gerçekten bravo. Bravo abim. Teşekkürler. Dilsiz herhalde arkadaşlar. Neyse. Şöyle alalım. <clears throat> La la la, şüphe çekme, şüphe çekme Emirhan. Bu normal bir arabadır. Normal bir kargo arabası ve vallahi çaldım. Yemin ederim çaldım, işte bu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi Adem ve Ahmet'i arama vakti. Şunları ben bir arayayım. Hatta şunlara direkt mesaj atacağım arkadaşlar. Bir dakika, nerede bu? Aha, Ahmet. Ahmet neredesin lan? Şöyle yazayım arkadaşlar. Vallahi yazdım. Bakalım. Geri dönüş bekleyeceğiz şimdi. Ahmet neredesin lan yazdık. Şuraya koyayım da trafiği şey yapmayalım ya. Trafiği yavaşlatmayalım. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan mı yazmış? Oha. Ya neredesin kardeşim? Neredesin ya? Bir dakika şöyle bir yazayım. Yazamıyorum. S M S'im bitmiş. Dakikam bitmiş. Allah kahretmesin. Paketim bitmiş arkadaşlar. İnşallah bir daha yazar ya. Vallahi yazamıyorum. Bir dakika. Of. Allah kahretmesin bu ulan, bu fakirlikten bıktım arkadaşlar. Yemin ederim bıktım ya. Vallahi bıktım ya. Billahi bıktım ya. Aa, kazinodayım. Oha. Ulan kumarhaneye gitmiş. Senin kumarhanede ne işin var? Neyse. Tamam tamam tamam. Bunu öğrendiğimiz çok iyi oldu. Şöyle gidelim. Aa, hemen burada. Yemin ederim şansa bakın arkadaşlar. Çok iyi. Hemen yanına gelmişiz ya resmen vallahi. Şöyle güzelce. Abi şu lüks arabalara bakın. Range Rover'lar. Ne bileyim burada jipler falan. Of, bu ne? Mercedes mi? Bentley mi bu? Of, üf üf üf, yemin ederim. Bir dakika, nereye park edeyim? Şöyle arkadaşlar Range Rover'ın yanına park edeyim de bir karizmamız olsun ya vallahi. Şöyle güzelce bir park edelim bakalım. Hop, şöyle toparlayalım, belki güzel park ederim der yani. Bunu kim böyle güzel park etti, hemen işe almalıyım şoför olarak falan der belki, ne bileyim arkadaşlar. Sonra giderim arabasını çalıp satarım falan. Neyse ben, ben çok mu geniş düşünüyorum? Birazcık geniş düşünüyorum herhalde. Neyse şuradan bir girelim vallahi güzelce ne. Ah vallahi bismillahirrahmanirrahim. Allah'tan kılığımız kıyafetimiz yerinde de arkadaşlar, damsız falan zannedip almamazlık yapmazlar yani. <clears throat> Merhabalar bayım, merhabalar. Aa, oo, buraya bir G kasa konmuş lan. <gasps> Bu ne ya? Adam oraya buraya bırakmış direkt ya. Gerçi benim G kasam olsa ben de buraya bırakırım vallahi. Yapacak bir şey yok. Neyse girelim be. Şöyle yavaşça <clears throat> dolandırıcılık projemizin ilk adımlarını atıyoruz resmen. Şu anda arkadaşlar biz yeni yürümeye çalışan bir bebek gibiyiz. Şu anda dolandırıcılığa ilk imzamızı atıyoruz. Şöyle of of of, arabaya bak. Of, bu zengin ortamını özlemişim. Bayım bana bir tane meyve suyu kap. Bayım. Şöyle. Hey. Ya işte ciddi. Oo Ahmet.
Ya gene mi sen?
Ahmet ne haber? Kral, kralingo.
Ye, sen ne haber?
Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Gel sana bir birkaç kadeh bir şeyler ısmarlayayım ya. Ol
Ismarla bakayım. Oo, sen zengin mi? Ne oldu? Pa- Sen parayı mı bulmuşsun?
Ben buldum oğlum, hem de nasıl buldum biliyor musun?
Dur sen kadehi boş ver de.
Tamam yüz elli binlik alıyorum o zaman.
Yo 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 yüz elli binliği ne yapacaksın? Şey diyeceğim sana. Bu parayı nereden buldum biliyor musun? Kılık kıyafetime de bak, anlarsın zaten beni.
Nerede lan? Evet.
Valla neyse söylemesem daha iyi ya. Kendim yapsam valla daha iyi olur ya. Neyse sonra görüşürüz.
Oğlum söyle lan, söyle lan.
Şey e, oğlum sonra haberleşiriz de. Adem'i gördün mü sen?
Oğlum söyle diyorum oğlum. Kırpma bak.
Bağırma. Adem'i gördün mü?
Gördüm.
Nerede?
İçeride geziyordu ya. Oğlum bir sürü kadınla Allah'ım mal ya.
Oğlum siz Siz, siz hala parayı bulamadınız mı lan benim gibi? <laughs> Ulan size enayiler.
Lan ne bulamadı, görmüyor musun G kasayı?
Kumarhanede takılmaya devam mı? O G kasa senin mi?
Ee, bizim arkadaşın ya. Ya ha benim ha onun ya.
Senin arkadaşın G kasası var diye sen mi yani havasını atacaksın? Ya bir çekil şuradan.
Evet.
Neyse seni bir daha burada görürsem söylerim şey olduğunu, nasıl bu kadar parayı bulduğumu.
Oğlum söylesene.
Hay sabret Ahmet, ben neden sana iyilik yapayım boş yere?
Hayır. Gel çark çevirelim.
Allah Allah.
Gel.
Çark değil, hayır hayır bana ben sen bana bir Adem'i bul, ben o zaman sana söylerim işte bir şeyler.
Bekle, atıyorum madem mesela.
Nerede? Şurada at yarışı mı oynuyor acaba? Bakalım bir. Bu Adem'in de ömrü kumarhanede geçti arkadaşlar. Ulan çocuğun parası pulu kalmadı ya resmen. Nerede ya bu? Öyle bakalım bir. Adem Bey. Aa, nerede ya bu? Yok burada da değil arkadaşlar. Ulan S M S'im de yok ki mesaj atayım şu Adem'e. Ahmet'i buldum. Bak ilk kurbanımızı bulduk arkadaşlar. Yalnız iyi şey yaptım. Nerede ya bu? Ahmet ben gidiyorum ya.
Ne bağırıyorsun lan?
Sa- sana da söylemeyeceğim. Gerçekten normalde söyleyecektim.
Oğlum dur. Gel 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 dur dur.
Tamam bul şunu.
Takip et beni. Takip et beni.
Bul şunu. Tamam ben birkaç bir şey içeceğim burada.
Takip et beni.
Sen de o sırada Adem bulursun, tamam mı? Hadi.
Bulurum bulurum bulurum.
Harbi valla uğraşamam ya, hadi ya. Bul şunu. Allah Allah. Ablam bana oradan en pahalısından. Şaka yaptım şaka, on dolarlıktan ver. Ver ablam ver, on dolarlıktan ver. Geçti mi şu an? Evet evet <laughs> dediğim gibi en pahalısından, en pahalısından. on dolarlık ha abla, bak yemin ederim bak bu yakarsın beni. on dolarlığı ver. Ver bir tane içeceğim gideceğim ya. on dolarlık başka bir şey yok. Vallahi batırırsın beni, yemin ediyorum ciğerimi sökerler burada. Eyvallah ablam. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkürler. Sağ olun.
Emirhan, Emirhan dışarıdaymış. Buldum buldum. Gel gel.
Buldun mu?
Oh.
Tamam tamam hadi gidelim ya.
Oh.
Çok aramışsın herhalde.
Gel.
Ulan o taktiği normalde söylemezdim de neyse. Arkadaşlar plan güzel.
Gel gel.
<clears throat> Nerede ya bu?
Adem sen neredesin oğlum?
Oo! Sakin.
Ne var? Oğlum.
O, oğlum sakin, kavga etmeyin.
Oğlum. Oğlum.
Adem dur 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 sakin.
Aa!
Adem ne yapıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Dur dur dur.
Oğlum.
Aa!
Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan sen bana? Seni ben burada bayıltmaz mıyım lan?
Aa!
İkinizi de bayıltırım ha burada.
Aa.
Lalla bir büyümediler ya. Beyler kavgayı bir kenara bırakın da sizin kumar nasıl gidiyor ya? He? İyi parayı buldunuz mu?
Eee söyle devam devam hadi.
Eee,
yirmi
Ne?
benim yerim kaldı.
beş bin kaldı son.
yirmi beş.
Aa!
İkinizin de mi yirmi beş bininiz kaldı?
He.
Oğlum.
Ben Adem bilmiyorum.
Keşke siz önceden bana gelseydiniz beyler. Burada sürünmenize gerek yok. Gelin takip edin beni ya. Allah Allah. Oğlum, oğlum niye başta gelmediniz benim yanıma? He?
Ne bilelim oğlum? Allah Allah.
Oğlum Adem ben sana anlatmadım.
Ya oğlum sen fakirdin.
Ben sana anlatmadım değil mi?
Ap.
Ahmet'e anlattım, ben parayı buldum oğlum. Bak bak kılık kıyafetime bakın lan.
Enayiler kılık kıyafet ve bak lan. Ay köpek.
Aa oğlum dur lan yerinde.
Aa!
Dur lan fakir ruhlu. Gel gel, gelin mi gelin. Gelin şöyle bir arabaya geçelim ya, gelin. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan kadına? Allah Allah.
Para çıktı para.
Neyse gel gel. Oğlum siz bayağı fakirleşmişsiniz. Gel gel. Lan lan arabamı çalmışlar.
Kim çalmış?
Yemin ederim burada çok lüks çok lüks bir arabam vardı.
<laughs>
Çok lüks bir vandı. Ee, Vito vardı. Mercedes Vito, bu lüks makam aracla. Allah kahretmesin, vallahi çalmışlar.
Aa!
Neyse.
Oğlum enayi sizler ha.
Beyler <laughs> şöyle hemen siz durun burada da ben hemen bir arayayım da yeni araç getirsinler ya bana. <laughs> Allah
Tamam.
Ne?
fakirler. Bekleyin burada, bekleyin. <clears throat> Bekle bekle geliyorum ben.
Tamam.
Alo e, asistan, hemen bizim şirket araçlarından ayarla. Tamam geliyorum, hemen geliyorum. Beyler bekleyin, geliyorum. Bekleyin.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar şuradan bir araba çalmamız lazım acil. Vallahi çok bir arabamızı çalmışlar. Ulan çalıntı arabayı çalmışlar. Allah'ın belaları, nasıl bir yerde yaşıyoruz lan biz? Neyse yediler bu arada, bak bence bayağı zengin olduğumu düşünüyorlar şu anda. Çok iyi çok iyi çok iyi, vallahi aşırı iyi. Dur! Dur! Yok bunu çalmayacağım ya da bu çok kötü. Bir dakika, başka başka başka. Güzel şöyle bir lüks bir araba bulmam lazım. Bu nasıl olur? Bir dakika. Dur! Dur! Bu nasıl? Yok bu da aynısı ya. Bu nasıl? Yok bu da kötü. Bu da kötü. Hayır hayır bunlar hiç değil. Hiç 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 benlik değil ya. Bu ne? Bu da mı aynısı? Oğlum ben niye tüm aynı arabalara bakıyorum? Burada niye lüks araba yok ya? Hadi inşallah gitmezler vallahi arkadaşlar. Ben olsam giderdim bu arada sabretmeyip. Dur! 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 Bunu alacağım. Tamam. Ablam, ablam bir in ablam. Kusura bakma ablam. Yakında şey yaparız. Ben ayarlarım. Arabayı geri getiririm sana. Merak etme. Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hangi arabayı bulduysak direkt onu almamız lazım. Tamam güzel ya. Güzel. Yani tam bir şey değil. Dur bak böyle asistana sinirleniyormuş gibi yapayım. Ne demek lan bu, nasıl bir araba? Bana nasıl bir araba verdiniz? Kapat lan şu telefonu. Kapat, iğrenç bir araba vermişsiniz. Kapat. Beyler geldim beyler, kusura bakmayın,
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
bu arabayla idare edeceğiz ya.
Bu ne lan?
Zaten ben fırça at, attım onlara, fırça attım.
Öf.
Binin binin.
Bu ne? Bu ne ya?
Binin, fırça attım ben onlara ya. Allah'ın belalarına fırça attım ben. Rahat olun. Ee beyler görüşmeyeli.
Kapat şu radyoyu.
Ne?
Kapat radyoyu, kapat.
Radyo mu açık?
Evet.
Radyo nasıl açık ya? Dur ben bir kapatayım.
Tamam kapandı kapandı.
Tamam.
Hadi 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 sür sür.
Eee beyler görüşmeye nasılsınız? Size bir çay kahve bir şey ısmarlayayım ya. Şöyle benim bizim mekana gidiyorum ben.
Vallahi ya.
He?
Çayı kahveyi boş ver, bize para ver para.
Para mı? Hadi direkt konuya girelim diyorsunuz yani.
Evet evet. Evet.
He.
Beyler o zaman bir dakika, şöyle şuradan bir U atmam lazım. Şöyle bir kılık kıyafetinizi başta bir değiştirmelisiniz kardeşim. Bu kılık kıyafetle kimse size işmiş vermez, ben de vermem kardeşim. Rahat olun, bana güvenin sadece, tamam mı? Oğlum ben parayı buldum lan. Oğlum benim şirk C E O'yum ben, C E O. Şu an niye size yardım ediyorum biliyor musunuz? Çünkü zamanda size benim elimi tutmadınız mı? Tuttunuz.
Tuttuk. Tuttuk.
Tuttunuz. Harbi tuttunuz. Bir dakika. Ben de ben de sizin elinizden tutacağım. Ablacım sana ehliyet veren bakkalım ben. Neyse. Bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Şöyle bir bekleyelim. Bak fark ettiniz mi? Trafik kurallarına uyuyorum artık. Neden? Çünkü ben bitirdim oğlum o illegal hayatı. Siz de bitirmek...
Ya sen bas.
Aa ye- yeşil yanmış.
Bas yeter bas.
Pardon. Tamam. Tamam haklısın.
Şimdi size güzel bir kıyafet alalım ya şöyle. Ah kırmızı yanda da neyse birazcık önden gittik arkadaşlar, bir şey olmaz. Şöyle bir gidelim. Beyler canınız ne çekiyor? Pizza, margarita, fajita yer miyiz bir şeyler?
Şey, altın kahve çekiyor.
Altın kahve güzel güzel bir seçim.
Altın çekiyor.
Güzel güzel, demek altın seviyorsunuz, bekleyin. Şimdi öncelikle şuradan hemen size ben bir soda ısmarlamak istiyorum. Bir soda alalım şöyle güzel. İnin bakalım beyler. Normalde kahve falan içeriz ama zamanımız yok.
Neyle?
Şimdi size anlatacağım bu iş planı var ya. Of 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 diyeceğiniz bak böyle. Nereden giriyoruz ya buraya? Kapalı mı ya bura?
Burası girilmiyor.
Beyler neyse o zaman boş verin, ben direkt size anlatıyorum, gelin. Bak bunu kimse duymaması lazım.
Hayır çok uzattın ha.
Tamam Adem, Ahmet in lan in. Beyler oğlum ben var ya kaç aydır beyler bir maden keşfettim ve o madende deli gibi altın kazıyorum lan ben.
Heh.
Hatta şu an ne yaptım biliyor musun?
Nerede ora?
İşçi falan aldım. Bayağı işçiler tuttum beyler. Ve oğlum servetime servet katıyorum lan. Şu kılık kıyafetime bakın oğlum. Görüyor musun lan?
Oğlum göster lan orayı.
Görüyorsunuz mu? Dur dur dur, hop hop hop, şu silahı indir, şu silahı indir. Dur dur sakin olun.
Göstersene. Allah.
Beyler size tek bir şartla gösteririm. Kusura bakmayın yani iyilikler bildiğiniz üzere karşılıksız yani yapılınca birazcık kötü oluyor. O yüzden sizden bir isteğim var. Sizde birazcık para kaldı. Yani yirmi beş yirmi beş bir paranız var. O parayı bana verirseniz hem kılık kıyafetinizi...
He. Yok yirmi.
Yok maalesef Adem bak gel.
yirmi bin.
Gel sana fotoğrafları göstereyim. Dur gel.
yirmi bin.
Göster.
Gel madem fotoğraflarını göstereyim. Alın beyler. Bekle dur. Nerede galerim benim? Görüyorsunuz değil mi beyler? Şu madenin güzelliğine bakın. Oğlum nasıl?
Oo, çok güzel lan.
Ya bak ben size diyorum bak, yalanım yok. Bak gördün, selfie çektim ha, madenin orada ben varım. <laughs> Hani burayı size bir şartla veririm. O da yirmi beş yirmi beş beyler, cukkaya atmanız lazım.
Ne şart?
O da niye biliyor musun? Bu parayı da şey için.
yirmi.
Bu parayı da size böyle kazmalar almak için, yeni böyle çalışma kıyafetleri, el fenerleri.
Sen niye bu kadar ucuz paraya bunu yapıyorsun?
Hmm.
Adem gel gidelim, biz dolandırılıyoruz.
Ulan <laughs> madem öyle siz bilirsiniz ya. Gerçekten hiç güleceğim yoktu. Asistan şu altınlar ne oldu? Aa, tamam tamam, depoda mı hepsi? Tamam geliyorum geliyorum gel.
Tamam tamam, aldık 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 aldık.
Ne?
Hayır geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Aldık aldık aldık.
Ne oldu? Tamam parayı alayım, para peşin. Oğlum yalan söylemiyorum
Ama
Al parayı.
beyler.
oğlum biz görmedik.
Hızlı polis gelecek hızlı.
Hadi hadi al, al şunu.
Hadi para peşin. İban'ıma at.
Verdim.
Tamam İban'ıma
Tamam.
Atacağım tamam.
atın direkt, İban'ıma.
Atacağım.
Tamam at bir ha.
Ben sürerim ya, şoförünüz olurum ya ben sizin.
Atıyorum. Tam attım.
Tamam eyvallah Ahmet.
Ya Ahmet sen de yalak olma ya salak.
Ahmet sen de atsana bir, sana zahmet, at bana paramı, at bana.
Tamam bekle.
Adem attı güzel bir şekilde, Adem attı, sıra sende. Hadi bakıyorum, kontrol ediyorum buradan.
Tamam.
Attın mı?
Hı hı.
Bakayım, tamamdır, işte bu. Hadi atla bakalım. Oğlum bu polis ne lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor, daha beladan yeni çıkmıştım ben.
Aa, beni al. Beni al. Beni al.
Lan!
Beni beni.
Ne oluyor?
Beni al.
Adem'i alsana.
Adem atla, atla lan atla, daha beladan yeni kurtulmuştum, atla!
Aa gerizekalı.
Allah belanızı versin sizin. Sizin Allah belanızı versin. Beyler polis yok bak, polis yok. Bak bunu aklınıza sokun, tamam mı? Bak artık bela yok, tamam mı? Siz benim çalışanımsınız. Artık bela yok. Oğlum altın zengini olacağız lan. Altın zengini olacağız, tamam mı?
Biz bela olmadan yapamayız.
Yaparsınız. Bak Rolls.
Altın kaçıracağız.
Bela olacak, bela olacak, bela bela istiyorum.
Oğlum siz siz bir durun.
Altın.
Durun. Ben kime anlatıyorum? Siz hayatınızda böyle bir Rolls Royce'u nerede gördünüz ha? Böyle bir Rolls Royce'u nerede gördünüz?
Eskiden vardı. Eskiden vardı bende. Daha iyisi vardı.
Şimdi var mı?
Bin arabaya.
Şimdi var mı? Şimdi var mı? Yok.
Tam nerede gördünüz diyorsun. Gördüm işte ben de.
Allah Allah. Bin lan Ahmet. Bu arada arkadaşlar bu Rolls Royce'u da şu kumarhanenin önünden çaldım. Çaktırmayın. Bekle şöyle dikkatlice gidelim. Oğlum camı kırmayın bari ya. Pardon.
Çok eğlenceli cam kırmak.
Dur dur. Lan ehliyeti sana kim verdi lan? Allah Allah, bunlara ehliyet veren harbi bir şüphelenmek lazım.
Lan oğlum.
Ateş etme. Neyse beyler ben paramı aldım. Bundan sonra rahatsınız. Bak rahat olun, arkanıza yaslanın, tamam mı? Hazır mıyız? Şöyle birazcık hızlı gidelim de beyler. Vallahi heyecanlandınız değil mi bir ufaktan? Bir var değil mi heyecan?
Evet.
Allah şöyle aradan gidelim. Birazcık hızlanmamız lazım beyler. Çünkü altınlar hani çok hızlı tükenebilir. Çünkü beyler bu madeni ilk ben buldum ve size söylemek istedim. Size bir iyilik yapmak istedim. İnşallah bu iyiliğimi karşılıksız bırakmazsınız siz de yani. Bir yakında bir şeyler daha ateşlersiniz bana ya.
Tutarız elini ya.
Tutar elim elimi niye tutuyorsun ya?
Gel senin elin yüksekteydi şimdi biz tutamayız seni. Sen bizim elini.
Oğlum harbi ben yükseklerdeyim oğlum, sen manyak mısın? Bak şu villa falan hep bizim ha.
Emir abi bir var ateşlesene bana ya.
Şş, beyler bu bu otel falan bizim ha. Hep bizim yani.
Ya abarttın ya. Sür şu arabayı, abarttın ha.
<laughs> Harbi oğlum.
<laughs> Ahmet bu
Oğlum manyak mısın?
Trollendi iyice Adem.
abartıyor ha.
Oğlum siz kafayı mı yediniz?
Harbiden. Lan paramı geri versene, ben ben inanmıyorum. İnanmamaya başladım bu arada.
Lan bu otelin sahibi benim eski arkadaşımdı mal.
Çok sallamaya başladım ha.
Allah Allah.
E, tamam işte ondan ben aldım oteli.
Harbiden oğlum.
Bu ne oğlum, burada
Hı.
Hayır.
trafik durmuş.
Hala tanıyoruz oğlum onu.
Almadın.
Aa lan beyler normalde harbi bir şey demezdim de şunu şunu bir halledin.
Allah Allah.
Tamam tamam tamam, gel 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 tamam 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 gel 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 bin bin bin, Allah'ın belası bin, arabayı da
Çık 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 çık. Tamam. Allah
Tam ceset
ateşe ver.
polis bak.
kalmasın. Maksat o.
<laughs> Aynen aynen.
Allah belanızı, Allah sizin belanızı harbiden.
Lester.
Sıkıntı yok beyler yani bak bu futbol sahası da benim mesela, hepsi bizim ya.
Ya yürü git lan.
Ya bir defol ya, Allah Allah, sen ne
Ulan Adem.
Ne diyorsunuz oğlum?
Adem.
anlatıyorsun oğlum? Paramı geri ver.
Oğlum harbi yalan atıyor be bu.
Paramı geri ver.
Adem almıyorum
Oğlum
Paramı geri ver benim.
bundan bir şey.
ne ne diyor? Vereyim mi paranızı geri?
Ver.
Al lan.
Ver.
Allah Allah. Alın dur şöyle yalıma bırakayım. Hanım hanım şunları bir şey yap ya.
Yalan.
Şu arabayı bir şey yap, düzelt bir. Allah Allah beyler yani bunu siz istediniz.
Abla bir dakika bir dakika bir dakika. Bir şey deneyeceğim, bir şey
Heh.
Tamam tamam oğlum.
deneyeceğim. Abla.
Bekle ben süreceğim. Abla abla.
Abla Türkçe biliyor musun sen abla? Abla Türkçe biliyor musun sen?
O Amerikano, Russo Rus.
Tamam sen niye Türkçe konuşuyorsun bununla?
Eee hi.
Abla.
Eee.
Ya siz anlayın diye. Bekle bir çek el.
Hello, is this guy your wife?
Ee, e, Krasiva e, dur bir.
Hello.
Krasiva devuşka e, sukana bliyada
Is this eh.
Evet hadi gidelim.
Is this guy your wife bro?
Hadi beyler atlayın da gerçekten şey yapalım.
Yok dedi.
Oğlum sen kendini söyleyip kendin nasıl cevap verebilirsin ya? Ahmet sen de bir çık şuradan. Sizin bu Rolls Royce sevdanız nereden geliyor? Bak bak aşkım üzüldü ya.
Ya Allah Allah.
Benim beyler, ben niye size yalan söyleyeyim? Bak Rolls Royce var.
Emirhan ne olur ben süreyim. Çok merak ediyorum ya.
Bak Rolls Royce var. Burada bak malikanem var. Size ben daha nasıl kanıtlayabilirim ya? Beyler <laughs> zenginliğe hazır mısınız? Heyecanlı mısınız zengin olmak için?
He. He. Bak şu sağdaki
Bilmiyorum.
Merak ettim.
ev benim ha. Bu sağdaki ev benim.
Ya bir sus oğlum. Bu arada burası bak abartmıyorum. Beyler benim değil tabii ki de, o kadar da abartmayın.
Şimdi burası benim diyormuş.
Yok ya Allah Allah, o kadar da değil. Ben dürüst bir insanım oğlum. Benimse benim derim, Allah Allah.
Neresi senin mesela? Şu pazar yeri senin.
Oo Necmi abim kolay gelsin. Kolay gelsin. Bak eğer ama hey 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 sakin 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 sakin.
Ya Necmi abi sen misin? Tam Necmi abiymiş.
<laughs> Korkutuyor.
Of ah bu New York, ah bu New York hep bizim. Ne yapıyor lan bu? Allah Allah.
Sıkayım mı?
Hayır hayır gerek yok, gerek yok gerçekten.
Hızlı git lan.
Hayatını kaydıracağım şimdi bak.
Yapma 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 yapma, boş verin.
Hayatını kaydıracağım onu.
Boş verin, boş verin. Beyler bak gerçekten <laughs> öyle bir zengin olacaksınız ki zaten şimdi anlarsınız yani ne demek istediğimi. Oğlum bitti lan. Hayatınız kurtuldu oğlum. Siz nasıl bir enayisiniz? Mutlu olsanıza. Oğlum sevinin lan. Hadi mutlu.
Ben pek sevin, sevinecek yani bir şeyim yok.
Şimdi bazı
Ne yapıyor lan bu?
Oha drift atıyor adam.
Drift atıyor manyağa bak, Allah Allah.
patlatayım mı ya?
Hayır hayır gerek yok, gerek yok. Biz yolumuza bakalım, biz yolumuza bakalım. <laughs> Ulan bu yolları beyler o kadar çok geçtim ki anlatamam size. Yani sürekli git gel git gel, altınları bozdur getir bozdur getir. Of of. Keşke kamyon getirseydik ya. Çalışır mıyız o kadar?
Yok.
Kamyon yok be, ben elimle alırım, poşete koyarım altınları gelirim.
Neyse. Bu, bu bagajı doldursak beyler zaten yani kaç milyar dolar yapıyor? Bayağı yapıyor ya. Yeter zaten. Yeter mi size birkaç milyar dolar?
Yeter yeter oğlum.
Oğlum tamam o zaman sizin için yeterse sorun yok. Ben bana yetmiyor mesela. Ben var ya no ne yap Ahmet fazla heyecanlandın galiba.
Aa!
Bin bin.
Sevinçten sevinçten.
Ay canım benim gel.
Abi.
Gel gel gel, boş ver boş ver bin.
Ne yapıyor?
Ama bin, zamanımız az beyler. Allah o ne lan? Oğlum adamın da silahı var.
Oo!
Kaç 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 kaç.
Oo!
Yapmayın beyler bak Allah aşkına bak gerçekten yanlış yapıyorsunuz. Bak şimdi Rolls Royce'la bak nereye gidiyoruz. Bak zenginliği görüyor musunuz beyler? Rolls Royce'la offroad yapıyorum. İşte gerçek finansal özgürlük bu oğlum.
Ya patlatalım o zaman bunu.
Niye patlatıyoruz? Yani ne gerek var yani? Bekleyin. Ve gençler zenginliğimiz tam olarak burada.
Yenisini alırız.
Şimdi nerede diyebilirsiniz? Aha da burası beyler. Bismillah.
Aa ne yapıyor oğlum? Bir dakika bu bu.
İşte fotoğraflarda gösterdiğim gibi Adem pardon. Beyler çekilin. Çekil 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 çekil.
Bekle.
Aa!
Allah ne yaptınız lan?
Attım bomba.
Ne yaptınız?
Allah!
Oğlum benden önce davrandınız.
Attık bomba attık.
Bravo bravo. Şöyle girelim beyler.
Sakin sakin sakin.
Dur lan burada. Ben gireceğim. Dur.
Ka Aa!
Dur çık çık dışarı lan. Artık burası sende yok.
Beyler durun.
Burası bizim artık.
Allah kahretmesin.
Dur lan sus lan Ahmet gidiyoruz.
Nereye lan? Hayır hayır. Ne olur ne olur ben de yapayım.
Gidiyoruz Ahmet gel. Dur. Defol.
Gideceğim.
Lütfen beyler.
Oğlum sana konuşma demiyoruz mu lan?
Ay, aa, tamam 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 abi, tamam, özür dilerim, özür dilerim arkadaşlar, bunlar tam bir salak yemin ederim.
Git lan buradan.
Ulan enayiler, ulan enayiler, bir de burayı benden almaya çalıştılar. Ulan ben de burayı gazla doldurup kaçmazsam benim adım da Emirhan C T N olmasın lan. Hadi bakalım, vallahi her tarafı gazla dolduruyorum. Enayiler keklendiniz.
Ya altı falan yok burada. Nasıl keklendiniz?
Lan.
Kaç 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 kaç. Vallahi bas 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 bas.
Nasıl?
Beyler kendinize çok iyi bakın. Benim için üzülmeyin. Bay bay. Bay bay.
Emirhan.
Allah hiç uğramadım say.
Boğuluyorum.
Bay bay.
Aa!
Arkadaşlar bunlar gazdan gebermiştir yüksek ihtimalle. Zehirli gaz bıraktım çünkü harbi çok kötü kokuyordu. Vallahi o mağarada küçücük bir madendi sadece. Arkadaşlar o zaman videomuzu burada sonuna geliyoruz. Güzel bir vurgun yaptık. elli bin dolar mis gibi iki milyon T L falan yapıyor. Vallahi bu, bu para var ya, beni birkaç ay boyunca rahat rahat götürür arkadaşlar. Misler gibi. Baba sol altta Mercan Ahmet öldü yazıyor. Arkadaşlar o zaman hemen sağınızda ve solunuzda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Yarın beşte görüşürüz. Ve bir dakika bir dakika, güzel bir son bizi bekliyor. Cerenimo! Allah!